Bak şimdi havalı çocuk. Seninle bir oyun oynayacağız. O oyunda ben doktor olacağım. Ben seni iyileştirebilirsem sen bana yirmi T L vereceksin. Eğer sen ben, ben seni iyileştiremezsem ben sana altmış T L vereceğim. Kabul müsün? Kabulüm tabii ki de. Niye kabul olmayayım? Fazla para kazanmak için. Öyleyse başlayalım ve hastalığını söyle. Tamam. Hmm. Acaba hastalığım ne olabilir? Buldum. Hastalığım, ben tad alamıyorum. Hadi beni iyileştir. İyileştir. Demek tad alamıyorsun. Şu kola, bu suyu içersen iyileşeceksin. E, İçelim bakalım. Bu ne ya? Sen bana kolonya vermişsin. Bu ne biçim iş? Tad alma iyileştirildi. Borcunuz yirmi T L. Hı. Neyse. yirmi T L kaybettik. altmış T L kazanalım. Ee, ne desem acaba? Ne desem? Ha. Peki ben hafızamı yitirdim. Hadi beni iyileştir de görelim. <laughs> Demek tad alamıyorsun. Bu iyi içersen iyileşirsin. E sen yine bana kolonya verdin. Az önce de ağzından kaçırmıştın zaten. Yine kaçırdın. Kolonya verdin. İçmem ben bunu. Hafıza iyileştirildi. Borcunuz kırk T L'cik. Neyse. altmış T L'de toparlayabilirim. yirmi T L'de yirmi T L'dir. Hmm, ne desem. Ben körüm, hadi beni iyileştir. Galiba bunu iyileştiremeyeceğim. Ah. Hı hı. Aa, ne? Bana beş T L verdin. Hani altmış T L'ydi? Hilebazlık yapma ya. Körlük iyileştirildi. Borcunuz altmış T L.